Merhaba arkadaşlar, Sevinçle Kahve Faslı kanalıma hoş geldiniz. Evet, Ekim ayı tabak fallarınızı yapıyorum İkizler Burcu. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videoları beğenip ve yorum atmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar özel açılım yapıyorum. Yorum kısmına telefon numaramı bırakacağım. Oradan benimle iletişime geçmek isteyen gönül dostlarım benimle iletişime geçebilirsiniz. Evet, kanalımı sevdiklerinizle ve kendi kanallarınızla da paylaşarak benimle bu yolda yürümemde katkınız olursa şimdiden hepinize canı gönülden teşekkür ederim arkadaşlar. Evet, bir de tabii ki burada arkadaşımız var. Birlikte artık açılımlar yapıyoruz. Bana destek çıkıyor. Burada İkizler Burcu özellikle baktığımda ya bir hastanız var, biraz onunla meşgul olacağınız bir süreç sizi bekliyor. Ya da burada böyle bir karnınız şişmiş, belki bağırsak kısımlarınızda bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Burada diyor ki evet sen diyor burada yeni bir başlangıç yapmak istiyorsun, bir fırsat var sana diyor. Ama diyor buradaki bu fırsat belki bir doğum da olabilir. Yani bir bebek müjdesi alabilirsiniz, belki bir bebekle ilgisi olabilir ya da farklı bir işle ilgilisi olabilir. Ama sen buna diyor biraz endişeli bakacaksın diyor. Endişeli bakman da acaba zarara uğrar mıyım? Acaba ben bu fırsatı değerlendirsem mi, değerlendirmesem mi? Acaba iyi mi, kötü mü? Bunun bana getirisi, götürüsü biraz burada düşüneceğin, endişeleneceğin, korkacağın bir süreç olacak. Bu korkuyu gelecekle ilgili endişe duyacaksın ve bu fırsata hayır diyeceksin. Çünkü bu fırsata hayır demenin nedeni de para sıkıntısı yaşamak istemediğin için. Hani ben aileme belirli bir para getiriyorum. Çok şükür şimdilik iyiyim diye dediğim bir süreçtesin ve hani fazlasını düşünüp de hem kendimi yormayayım, hem kendimi burada yormayayım, hem de yani hani boşuna macera aramayayım gibi bir düşünce olabilir. Belki bu düşünce acaba uzun zamandır işsizdin, parasal konuda sıkıntın mı vardı da yani yeteri kadar sabır gösterdim, verdiklerim gelse ben zaten rahat ederim deyip acaba biraz düşünceli misin? Yani artık deriz ya, yoğurdu sütle ağzı yanan yoğurdu üfleyerek içer. Sen de biraz bunu yapacaksın. Hani bazı yaşadıklarından düşünerek yani kendini belki de bu fırsata risk gibi görebilirsin. Yani hayatında bir risk almak istemeyebilirsin. Bu fırsata biraz hayır bakacağın. Çünkü konfor alanı da değiştirmek istemiyorsun. Yani o bulunduğun ortamı da değiştirmek istemiyorsun. Farklı bir ortama git, tekrar farklı bir kendini göster, oraya kabullendir. İşte efendim şöyle böyle yani ortamından da gitmek istemediğin belki bir durum olabilir. Yani burada bu fırsat aslında çok iyi ama sen bu fırsata hayır diye cevabını vereceksin gibi gözüküyor.
Evet, baktığımda aslında burada insanlar var. Bakın burada küçüklü, büyüklü insanlar var. Herkes konuşuyor, ağzı olan konuşur zaten. Herkes hani burada, ama burada kimse kimseye zarar vermiyor. Hani yani burada kimse kimseye bir zorluk çıkarmıyor. Herkes kendi biraz işince gücünde kendisiyle meşgul gözüküyor buradaki durum. Diğer taraftan da siz belki de bugünlerde böyle hani birini mi yolunu mu bekliyorsunuz? Birini mi yolcu ettiniz? Bakın burada. Birini mi yolcu ettiniz? Birini mi bekliyorsunuz böyle? Yani birini yolcu etmişsiniz de peşinden mi bakıyorsunuz? Artık burada hani kişiye göre değişir. Böyle bir bekliyorsunuz veya birini bekliyorsunuz veya bir haber bekliyorsunuz bir durumla ilgili gözüküyor ama yolları açık yani ferah git, hayırlısıyla gitsinler, hayırlısıyla dönmek nasip etsin herkese yarabbim. Evet, burada baktığımda yani bunun da hayırlı olduğunu söylemek istedim. Burada gördüğüm için bilmiş olun. Yani biraz daha böyle karın kısmınıza dikkat edin. Ya kilo alıyorsunuz ya karın göbekleniyorsunuz gibi. Bu sizi biraz rahatsız hissedeceksiniz gibi bir durum ya da burada bağırsaklarınızla ilgili bir sancı veya karnınıza bir ağrı, sancı girebilir. Beslenmenize dikkat edin, düzenli uykunuza dikkat edin, yorgun düşmememeye dikkat edin gibi bunlara da dikkat edin. Çünkü burada bakın biraz hasta yatabilirsiniz, biraz enerjiniz düşebilir, modunuz düşebilir gibi gözüküyor. Ama burada gördüğüm kadarıyla yine burada bakın size yani yardım ve destek, bakın ayak atıyor bir kişi var yani burada yardım ve destek görebileceğinizi gösteriyor. Yani burada hani eşinizle olabilir, ailenizde birisiyle olabilir, bir yardım desteğini de görebileceğinizi gösteriyor. İletişim bu süreçte iyi olacak. Hayatınızla ilgili özellikle aldığınız kararlarınızla ilgili biraz kendinizi sorgulayacaksınız. Yani hani ben bu kararı aldım ama bu kararı verdim ama acaba işte bu karar benim için iyi oldu mu, kötü oldu mu? Bu karar benim için neyi gösterir, ne olabilir diyebilirsiniz veya işte gibi böyle bir düşünceniz de olacağını gösteriyor. Evet, baktığımda arkadaşlar şurada, dur bebeğim korkma, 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 sana zarar vermeyeceğim. Evet, baktığımda özellikle bugünlerde kısa kısa biraz yollarınızın olduğunu, hani içinde aydınlanmanız olacağını, ferah olacağınız ama biraz sağlık sorunlarına dikkat etmeniz gerektiğini, fazlasıyla burada İşte ya ailede ya da kendinizin biraz sağlık sorunları ya da Ekim ayında olacağı gözüküyor. Bu böyle can sıkıcı değil de hani yani belki de bir tedavi görmeniz gerekebilir gibi bir durum olabilir. Ve aileden böyle birisi bir sevdede konulmuş da gidiyormuş gibi olabilir. Hani bir sağlık sorunu çıkabilir gibi. Siz de tabii ki bu duruma üzülebilirsiniz, yardımcı olmak isteyebilirsiniz gibi olduğunu gösteriyor. Biraz bu konu sizi hani üzecek, hani üzülmeyeceksiniz. Yani hani geçici bir süreç ama hani o anlık duygu belki karışıklığı yaşayabilirsiniz gibi bir durum var. Burada da yine baktığımda bir iki kişi dışarıdan böyle iki kişi, biri bir kadın bir erkek gibi gözüküyor. Bir çocukla ilgili bir konuşma geçeceğini, yapılacağını gösteriyor. Burada da bir karabalık bir yere yine bir yolculuk sırasında bir otobüs veya hızlı bir tren kullanacağınızı, iş için belki bir yolculuk yapacağınızı gözüküyor. Uçak değil ama bu. Ya tren ya hızlı tren ya da işte metro değil de Marmaris mi diyorlar? Her neyse böyle bir şey kullanacağınız gözüküyor. Bir yolculuk. Bir yolculuk yapacaksınız gözüküyor arkadaşlar. Ama güzel geçecek. Yani bu dönemde hani işte belki de sizin için artık bu yolculuk nasıl karşılarsınız bilmiyorum ama burada hani gördüğüm kadarıyla iyi geçecek. Bir de akrebin burada kuyruğunu görüyorum ben arkadaşlar. Akrebin kuyruğu. Akrebin kuyruğu yani burada birileri sizin canınızı yakacak. Akrebi hani kimse kolay kolay incitemez. Yani burada akrebin bir sokmasından canını yakar. Ya akrep tehlikeli bir hayvandır biliyorsunuz kuyruğuyla. Sizin de burada hiç beklemediğiniz aile içindeki birilerinin biraz canınızı yakacağını veya bir sözle veya bir lafla veya bir kırılabilirsiniz. Yani burada o kırıcı şey böyle batacak yani size öyle böyle değil. Hani yani Brutus sende mi dedirtecek bir durum olacak. Yani sen de mi, senden beklemiyordum, bunları sen yapmasaydın dedirtecek bir durum olacak arkadaşlar bu sizin için. Ama tabii ki bu durum biraz bu durumu atlatacaksınız ama biraz zor atlatacaksınız. Niye zor atlatacaksınız? Çünkü burada yani işte hani güvendiğin bir insan, aileden bir insan, bu durum seni gerçekten çok büyük bir Yani elim kolum bağlı değil de kendimi çok çaresiz hissettirecek. Kendini çok çaresiz hissettirecek. Yani sen de onun seviyesine belki inmek istemeyeceksin, kırmak istemeyeceksin. Hani neden böyle bir şey yaptığını anlam vermek, onu anlamaya çalışacaksın. Ama bu durum gerçekten seni böyle hani tepe takla edecek gibi bir durum olacak ama tepe takla edecek çünkü seni belki de bir şeylere hazırlayacak bu durum. Neye hazırlayacak? Özellikle sıkıntılı bir süreçten geçtiğinde yanında kim olduğunu hatırlatacak veya işte hani bazen deriz ya, enerjini değiştir veya bakış açını değiştir, hayatın değişir. Sen de biraz bakış açını değiştirmeye karar vereceksin. Yani hani ha ben acaba nerede ya şöyle yapıyordum, demek ki bunu yapmamam lazımmış veya bu bunu hak etmiyormuş dedirtecek bir durum olacak. Yani fazlasıyla değer vermekte, tepene koymakta, belki de işte burada tepene affedersin etmek gibi bir durum. Yani bu durum seni biraz üzecek. Ama sen de artık hani ben seni tepeme çıkarmasını bildimse seni tepemden indirmesini de bilirim dedirtecek bir durum yaşayabilirsin. Evet, kendinize çok çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.